Değerli arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz iktidar bu yıl yaş çayın fiyatını 4 lira olarak açıkladı. Bunun 3 lira 87 kuruşu çay fiyatı, 13 kuruşta desteklemeyle beraber 4 lira olarak çay fiyatı açıkladılar. Ama ben bölgede bütün çaylıklara ve çay üreticilerimize uğramaya çalıştım, konuştum. Birçok yerde maalesef kota ve kontenjan nedeniyle 4 lira olarak açıklanan Karadenizli'nin ekmeği, Karadenizli'nin geçimi olarak dediğimiz çayımız maalesef 2,3 liraya, bir yerde 2,2 liraya, 2,4 liraya alınıyor. Ortada çok büyük bir haksızlık var. Ortada büyük bir zulüm var. Üreticinin hakkı yeniyor. Buradan iktidara sesleniyorum. Bu çayın fiyatını 4 lira olarak açıklamadınız mı? 4 lira olarak açıkladığınız çay bugün maalesef 2,4 liraya satılıyor. Üreticinin alın teri, üreticinin emeği, hakkın elinden yok pahasına alınıyor. Üreticiye zulmediliyor. Üreticiye haksızlık yapılıyor. Bakın elimde bir demet ot var. Gelirken otun fiyatını sordum. Ot, ineklerimize yedirdiğimiz otun fiyatı 2,5 lira. Ama milli ürünümüz çayın fiyatı maalesef 2,4 lira. Yazıktır, günahtır. Ülkeyi yönetenlere sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sayın Erdoğan, siz de bir çay üreticisiniz. Ama çay üreticisi kan ağlarken kulaklarınızı tıkamışsınız, gözlerini kapamışsınız. Bu sesi duymuyorsunuz. Bu feryatları duymuyorsunuz. Çay üreticileri kan ağlıyor. Çay üreticilerinin emeği, alın teri elinden bedavaya yok pahasına alınıyor. Evet, sen de çay üreticisin kardeşim.
Ahmet abi teşekkür ediyorum.
Doğru mu dedik, eksik mi dedik, yanlış mı dedik?
Şimdi buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu sene 2 lira 40 kuruşa çay satıyoruz. Dün gübrenin fiyatını sormaya gittim. 4100 lira. Bu sene benim 2600 liraya alıp çaylığıma vurduğum gübre şu anda 4100 lira. Şu anda. Ben soruyorum. Bugün 4100 lira olan gübreyi ben Mart'ta kaç paraya alacağım belli değil. Ben kaç ton çay satıp da bir daha seneye para biriktireceğim, koyacağım kenara, gübre alacağım. Nasıl alacağım bunu? Siz bu çaya 4 lira demişsiniz. 4 lira dediniz. Bize 400 kilo kota verdiniz. 10 dönüm yeri olan adam şu parselin sadece yarısından biraz daha azını Çaykur'a veriyoruz. Gerisini gidiyoruz. Adam diyor ki almak istemiyorum kardeşim, verme çayı. Peki benden çay almıyorsun. Benden çay almıyorsun. Ama Karaca'nın İyidere Çay Fabrikası'nın oradan yüklenen çuval çaylar kime satılıyor? Bugün özel sektöre çay daha ucuz satıldığı için özel sektör bizden çayımızı almıyor. Bu çay maliyeti dalında yaprağında 24 lirayken Çaykur 20 liraya çay satıyor.
Bunu herkes de biliyor.
Kuru çay.
Çay kuru, evet kuru çayı depolardan boşaltıyorsunuz.
Kuru çay biliyorum.
24 liraya yaprağında özel sektörün mal ettiği çayı 20 liraya adama satıyorsun. Adam da müstahsibe diyor ki benim senin çayına ihtiyacım yok.
Tabii Çaykur'un deposunda kuru çay var nasılsa oradan alırım diyor ve alıyor da.
Çaykur'dan. Adam diyor ki şimdi adamın fabrikasında bir ton aldığı kömür 250 dolar.
Alıyor.
Adam diyor ki ben niye 250 dolar vereceğim? 135 dolar aldığı geçen sene kömür bu sene 250 dolar olmuş. Almam onu diye 20 liraya giderim çay alırım. Makinam kırılmaz. Kömüre 250 dolar vermem. İşçi maliyetim yok. Sigorta primleri almış başını gidiyor. Sadece biz burada yaprağı konuşmayalım.
Tabii.
Ben çiftçi olarak her şeyi konuşuyorum. Niye ben geçen sene 40 liraya aldığım zeytinyağını 100 liraya alırken benim bu sene çayım 2 lira 40 kuruş. Geçen sene ben 2.80'den aşağı çay satmadım. Geçen seneden bu seneye bu ülkede ne değişti de bir tek çayın fiyatı.
Ne değişti? Her şeyin fiyatı iki kat arttı, çayın fiyatı düştü.
Bak ben 4 tane ahırda mal bakıyorum. İnebiliriz. Bizde yalan yok. İnebiliriz. Ahırda 4 tane mal var. 2 tane kurbanlık var. Bir tane inek.
Otu samanı kaça aldın?
2500 liraya aldım. 165 liraya yemin çuvalını aldım. 165 liraya. 235 milyon onun çuvalını aldım. Bir ton çay satıyorum. İyidere'ye o yana geçmeden para bitiyor. Karaca'dan ATM'den para çekiyorum. İyidere'den Of'a gidemiyorum. Bitiyor para. İyidere'de para bitiyor. Of'a gitmeme gerek yok. Biz burada sadece çay konuşmayalım. Ben burada bütün Türk kardeşlerimi konuşuyorum. Zeytinyağı alanı, pirinç alanı, zeytin alanı, elektrik faturası.
Elektrik faturasını.
Ben sadece çaycı değilim.
Doğalgaz.
Ben Türk vatandaşıyım. Ben herkesi düşünmek zorundayım. Bu insanlar marketlere cevap veremiyor.
Evet, evet.
Veremiyor. İnsanlar gerçekten veremiyor. Bugün bir zeytinyağının kilosu 100 bin lira olmuş. Tereyağının kilosu 100 bin lira olmuş. Bu insanlar bunlara 2 lira 40 kuruştan cevap veremez. Biz bu çayı senede 3 kere kesiyoruz. Kışın kar yağdığı zaman bu çaylıklar bize çay vermiyor. Ama elektrikçi geldi mi benim elektriğimi kesiyor. Benim bundan aldığım para ne kazanacağım bundan? Şu adam 1000 liraya çay kesiyor. Gurbete gelmiş. 2 lira 40 kuruşa çay satacağım. Bir ton çay. Çık ondan 1000 lirasını 1400 lira kaldı. Bu adamın yemeği var. Buradan çay geliyor, araba yükleniyor. Arabacıya para veriyoruz.
Gübresi var.
Gübresi var. Ne kaldı bize?
Bir sürü sarf malzemesi var.
1000 lira para kaldı bize. Ahmet abi biz 12 ay boyunca bu 1000 lira, tonunda 1000 lira. Herkesin çayı 5-6 ton, 7 ton çay var.
Kısıtlı, arazi kısıtlı zaten, evet.
Yani buradaki 1000 lira fark benim market param. Benden bunu aldınız. Benden 1000 lira fark olan ekmek para, benim paramı aldınız. Yani benim market paramı aldınız. Geri kalan zaten bunun maliyeti. Bu 1000 lirayla biz markete gidip alışveriş yapıyoruz. Zaten gökdelen dikmiyoruz ki.
Evet.
300 milyarlık araba binmiyoruz ki. Kim biniyor bu memlekette 300? Çay şey yapıda 300 bin liralık araba binen var mı ya?
Evet. Çay üreticimiz dert küpü ama ülkeyi yönetenler gözlerini kapatmış, kulaklarını tıkamış. Maalesef bütün bu olana bitene seyirci kalıyor. Üreticinin hakkı yeniyor, üretici mağdur ediliyor, üreticinin emeği, alın teri sömürülüyor, ülkeyi yönetenler uyuyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir çay kanun teklifi hazırladık.
Çayın bütün sorunlarını çözmeye yönelik hazırladığımız bu kanun teklifini iktidarın emrine sunduk. Alın faydalanın. Sizin iktidarınızdaki çok az zamanları kaldı. Şu an iktidar uzatmaları oynuyor. Siz iktidarınızda bu çay kanununu hayata geçirin dedik. Siz hayata geçirmezseniz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Millet İttifakı'nın iktidarında biz çay kanununu hayata geçireceğiz. Çaya taban fiyat getireceğiz. O taban fiyatın altında çay alınmasına müsaade etmeyeceğiz. Üreticinin emeğine, alın terine, hakkına sahip çıkacağız.